Hepinize merhabalar arkadaşlar. Piyasaların bu halde olduğunu görünce bir video çekeyim dedim. Aslında biraz geç de kaldım da çok da geç kalmış sayılmam. Yani şuralarda dip gördü piyasa. Ben stratejilerim, yani benim stratejilerim ne alemde diye birçok arkadaş, yabancı arkadaşlar inanın daha çok benimle TradingView üzerinden iletişime geçiyor. Stratejilerimi sürekli soruyorlar, merak ediyorlar nasıl çalışıyor diye. Onlar için de gönül ister ki bir İngilizce video çekeyim ama çekemedim. İşte bunun altyazısını olmadı ayarlamaya çalışacağım. Yani nasıl kuruluyor, nasıl çalışıyor, hala çalışıyor, neye göre çalışıyor diye bir sürü soru geliyor arkadaşlar. Neye göre çalışıyor kısmını genel anlamda uyumsuz, şu Divi stratejisinden bahsediyorum bu arada. Hani Divi diye belirtmedim. Divi stratejimiz dimdik ayakta arkadaşlar. Zaten 2-3 tane stratejim var. Biri Volpin. Volpin stratejimiz Mana'da, şu Mana Coin'de 1 dakikalık dilimde varsayılan ayarlarından bahsediyorum arkadaşlar. Varsayılan ayarlarıyla hala dimdik ayakta. 3 kaldıraçlı benim sistemde hala çalışıyor. Ama inanın çok küçük bir para yatırdım. Çünkü kaldıraçlı sisteme para yatırmayın. Yani benim için küçük bir para, sizin için büyük paradır. Öteki için çok çok küçük bir paradır. Yani bu küçük para kısmını lütfen dikkate alın. Yani kaldıraçlı işleme yatırdığınız paraya çok değer verin. Yani çok değerli bir para arkadaşlar. Yani çalışarak kazandınız. Kolay kaybetmeyin. Ayakta duruyor stratejilerim. Ama şöyle bir durum var. Luna'yı biliyorsunuz ne olduğunu birçoğunuz piyasayı takip edenler. Luna Coin'de değil benim strateji, dünyanın en iyi stratejisine getirsiniz. Eğer stopsuzsanız, stopsuz ayar yaptıysanız, yani benim şurada biliyorsunuz stop ayarım var. Genelde %100'de tutarım. Yani paramın hemen hemen yarısı gittiğinde çıkarım arkadaşlar. Artık yapacak da bir şey yok derim. Yani paramın yarısı gitti. En azından diğer yarısını kurtardım. Onu da yavaş yavaş daha güvenli yatırımlarla çıkarmaya çalışırım. Bu benim stratejim. Şu ana kadar bir tek FTM'de bunu yaşadım. FTM'de Allah var. Yani paramın yarısı, yani oraya yatırdığım paramın yarısı birkaç bin yani dolar diyeyim şöyle, hani 2-3 bin dolar bir para yatırmıştım FTM'ye. Onun yarısı gitti arkadaşlar. Ha, kaybettim mi? Kaybediyorum. Kaybettim de açık açık söylüyorum. Ama paramın, yani coinlerdeki paramın yüklü miktarı Matic'te benim. Matic'teki Divi stratejim yavaş yavaş ve emin adımlarla ilerliyor. Ben bunu Divi stratejisi diye bundan bir yıl, 1,5 yıl önce bir video çekmiştim arkadaşlar. O zaman herkes piyasa yukarıydı. Herkes %300 kazanıyordu. Ben sürekli diyordum ki arkadaşlar günde %1 kazanın, %2 kazanın. Bu kadar böyle değil yani. Her zaman piyasa böyle olmaz. Tersi döner, paralarınız biter, batar, gider. Ki çevremde işte takipçiler geldi buraya, birkaç kişiyle tanıştık. Birçoğunun parası gitti arkadaşlar.
Şimdi gitmemesi için ne yapacağız? Bu tarz benim divi strateji gibi stratejilerle ilerleyip yılda %50 ile %100'e yakın miktarlarda para kazanmak yeter arkadaşlar. Şimdi bu piyasayı ben haftalık görünümü alayım. Stratejiyi de kapatayım. Şimdi ben bunu burada çekiyorum. İşte divi stratejimi atıyorum. Şimdi bilmiyorum, sallıyorum. Şuralarda falan çekiyorum. Ben %50 kazandırmayı veya %100 kazandırmayı yılda vaat ediyorum. Arkadaş geliyor, hocam %10.000 gitti. Yani sizin strateji çok zayıf diyordu. Şimdi ne oldu? Yani ben sürekli bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani piyasa gider, geri gelir, tekrar gider. Şu an geri geldi. Şu an belki yine gidecek. Belki yine gelecek ki benim tahminim böyle buralarda böyle biraz zikzaklar çizip şöyle aşağılara gidip, yani tahmin bunlar. Kimse bilemez arkadaşlar. Ama piyasa, yani dünya ekonomisini okumaya çalışırsam kriptolar böyle yavaş yavaş birkaç sene diyorum ben. Bilmiyorum. Hani iki çizgi çizip şuradan böyle iki çizgi çizip buradan burayı keserse şuraya gidecek laflarına inanmıyorum. Siz de inanmayın. Varsa inanan, yani varsa bunun bilimini açıklayacak biri bana gelsin. Hani yani şuradan iki çizgi çizdim. Hadi gittik, zengin olduk, uçtuk, kaçtık. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Zaten öyle olsa ben kendim çizgi çizer zengin olurdum. Yani çok şükür halimiz. Hani parasal yanında çok sıkıntılarımız yok ama yani böyle bu kadar kolay değil dünya. Yani bu dünyada yani kolay para vermezler kimse. Onu anlatmaya, özellikle genç arkadaşlara anlatıyorum. Yaşımız geldi 45'e 50'lere dayandık burada. Yani gencecik çocuklar biriktirmiş 10 bin 20 bin lira para. Hepsi gitmiş. Büyük para. 10 bin lira büyük para. Ya da 1000 dolar. Aa, 1000 dolar gitti. Ya önemli, çok büyük para arkadaşlar. Yani benim için de büyük para. Herkes için büyük para. Gitmesin paralarınız. Tamam. Ya ne yapacağız? Şimdi hikayesini beğendiniz. Bunları ben uzun kripto diye daha önceki videolarımı açıp bakarsanız TradingView'de uzun kripto diye bir tane şey açmışım. Ha burada Luna olabilir miydi? Olabilirdi. Gidebilir miydi paramız? Gidebilirdi. Ama gitmemesi için dediğim gibi stoplu çalışıyoruz. Stopluda ne yapıyoruz? Paramızın yarısı gitsin ama diğer yarısı bizim olsun. Atıyorum 5000 dolarla girdik. 2500 dolarımız hala elimizdeyse çok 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 üzülmeyiz. Ama sıfır kalırsa çok üzülürüz. O yüzden birazcık daha dikkatli. Ha benim için ben burada linkte yatırımlar yapıyorum. Hani küçük küçük paralarla bir elime geçtikçe biriktiriyorum. Ha benim esas param nerede? Hocam sizin paranız nerede diye soracak olursanız benim param Türk ve yurt dışı borsalarında arkadaşlar. Ben gerçek paramı orada bir tutuyorum. Yani kriptonun başıboşluğuna çok güvenip para yatıramam. Ha, yatırılır mı? Yatırılır. Hani bunun riski alınır mı? Alınır.
Atıyorum Bitcoin, Ethereum, BNB bunlara bir şey olacağını, Matic'i de çok okumuştum o zaman, Ada'yı da çok okumuştum, Link'i de. Bunlara bir şey olacağını düşünmüyorum. Şu alttaki dördü soru işareti. Her şey olabilir. Okuduklarıma göre bunlar da sağlam ama yine de çok da güvenmemek lazım diyorum. Bu video çok uzun olacak arkadaşlar. Çünkü çok soru geliyor. Tek tek hepsini yanıtlayacağım. Şimdi gelelim hocam senin divi stratejin nasıl çalışıyordu? Bunu daha önce çekmiştim ama şu an bir daha çekme ihtiyacı hissediyorum. Çünkü herkes çok para kaybetti. Divi stratejisiyle coin batmazsa arkadaşlar, yani coin sıfırlamazsa çok kolay kolay para kaybedeceğinizi düşünmüyorum. Matic coin için konuşuyorum. Varsayılan ayarlarıyla. Ben o zamanlar bunu sisteme hesaplatmıştım. Tam bu ayarlarla full back testlerde, yani Matic coin'in bugün, yani çıktığı günden bugüne kadar olan zamandaki 1 saatlik dilimlerde, burası çok önemli. 1 saatlik dilimlerde bu ayarlarla, yani varsayılan ayarlarla hiç zarar etmemiş arkadaşlar. Karını nasıl hesaplıyorduk? Hemen onu şuradan göstereyim. İşte ne zamandan başlatalım? Bugün tarih ne? Ben yine 2022 31 Mayıs. İşte Mayıs'ın 31'ini alalım. Günümüze kadar ne kadar para getirmiş? %1000. %1000 değil arkadaşlar. Şuraya bakalım. Şu %1000'e hiç bakmıyoruz. Çünkü ben burada paramı 40'a böldürüyorum. Hemen bir hesap makinesi açacağım. Hemen bir hesap makinesi açıyorum. 4000 dolarla işleme girdik diyor. Tam bir senede, yani bu çöken piyasada, piyasa battı arkadaşlar. Çöken piyasada biz ne kadar kazanmıştık? 4000 dolarımız vardı. Bölü 40. Her seferinde şuradaki 40'tan dolayı şuradaki rakamlarla hiç oynamıyoruz arkadaşlar. Sadece oynayacağımız rakam burası. Yani paramızı kaça böleceğimiz. 40'a böldük. 4000 dolarımız vardı. 40'a böldük. Her seferinde 100 dolarlık işlem açıyorum. Pardon. Şöyle her seferinde 100 dolarlık işlem açtım. Kaç kere işlem açmışım arkadaşlar? Çarpı 1158. Bakın şu mouse'la gösteriyorum bunu. 1158 kere işlem açmışım. Yani ben borsalar üzerinde 115.800 dolarlık işlem açmışım. Bir yıl içinde. Yüzde kaç karla çıkmışız bu işlemlerden? Bakalım. Take profitimiz 1'miş. Riski arttırıp bunu arttırabilirsiniz. Riski düşürüp bunu düşürebilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde. Yani biz 115.800 doların %1'ini kazanmışız. Yani şöyle hesaplayıp 115.800 115.800 bölü 100 Çarpı 1 arkadaşlar. 4000 dolarımız vardı. 4158 dolar kazandık. Ne zaman? Batan piyasada. Bu çıkan piyasada %75 oluyor arkadaşlar. Ama onu da hesaplarız isterseniz. Siz hesaplayın ya da onu. Yani 4000 dolarla girerseniz coşan piyasada 7000 dolarınız olur. Yani 3000 dolar para kazanırsınız. Ha hocam çok az. Çok az da para kazandık. Bir de bunu bileşik olarak birbirine eklerseniz atıyorum 4000 dolarla girdiniz. İşte 6 ay sonra 4800 dolarınız oldu. Yani 800 dolar daha geldi. Siz artık 4800 doların getirisini kazanmaya başlayacaksınız. Ha, çekebilirsiniz paranızı. Çekip benim tavsiyem 4000 dolarla girdiyseniz 4000 dolar kalsın. 800 dolar para kazandınız. Gidin Türkiye'de çok sağlam şirketler var. Örnek vereyim, hani yatırım tavsiyesi değil. Şişecam, Ereğli, Türk Hava Yolları gibi büyük şirketler var. Gidin bunlara yatırın. Para ülkemizde kalsın. Ya da işte yurt dışındaki şirketlere yatırabilirsiniz. Onlar da dolar bazlı iyi getiriler sağlıyorlar. Yapın arkadaşlar. Ya benim yatırım stratejim böyle. Ha gidip tırnak içinde saçma sapan projelere para yatırıyor muyum? Yatırdım. Geçen 250 dolar bir proje vardı. Hani yeni bir coin çıkıyormuş. Hiç bilmiyorum. Burada çevremde arkadaşlarım var. Hocam yatıralım, yatıralım, yatıralım. Yatırdık. 250 dolardan 30 dolar kaldı arkadaşlar. Yani ha bunu da yapıyor muyum? Yapıyorum. Ha belki şans. Ha, şansa kaybedip üzülmeyeceğiniz para varsa ki ben her türlü para için emek verilmiş her türlü para için tırnak içinde emek verilmiş her türlü para için kaybederseniz üzülüyorum arkadaşlar. Ha, kolay kazanıyorsunuz onu artık o sizin bileceğiniz bir şey. Ha, ben divi stratejimi böyle çalıştırıyorum. Sürekli bana bir yıl, bir buçuk yıl içinde sürekli mesaj attınız. Dediniz ki hocam bunu sürekli ben pozisyonda olmak istiyorum. Böyle çalıştıralım dediniz. Ben bunu bu hale getirdim. Yani sürekli olarak pozisyonda. Yani işlemi kapatıyor, tekrar işlemde. Ha, o bile terste kalmadı. Bakın istediği kadar çöksün piyasa. O bile terste kalmadı. Ha, böyle ne oldu? Böyle daha çok para kazandık. Daha çok kazandık ama riski arttırdık. Ben böyle çalışmıyorum. Ha, istiyorsanız çalışabilirsiniz. Daha önceki videolarda şurasını görürsünüz zaten. Volpin Plus diye bir ayar, yani Volpin stratejimde yapmıştım ilk. Onu sonra buraya aktardım. Yani sürekli pozisyonda kalmak istiyorsanız buraya tıklayabilirsiniz. Ha, riski daha da azaltalım hocam. Yani mesela dün hatta bir arkadaş soruyor. Durmadan soruyor hatta. Şöyle. Şimdi aşağı düşerken aldı güzel. Yukarı çıkarken de alıyor hocam diyor.
Yani yukarı çıkarken alsın istemiyorum. Mesela şurada olmuş. Bakın 1, 2, 3 kere alım yapmıyor. Sonra yukarı çıkıyor, yine alım yapıyor. Ben diyor ki yukarı çıkarken alım yapmak istemiyorum. Onu da ayarladım arkadaşlar. Şurada. Bunu seçtiğinizde işte bakın artık yukarı çıkarken alım yapmaz. Sadece aşağıya düşerken alım yapar. Ama ne oldu? Bizim işlem sayımız azaldığı için gelirimiz de doğal olarak azaldı. Yani ben 4000 dolar yatırdığımda yaklaşık 900 dolar para kazandım. Az önce 1500-1600 dolar kazanıyordum. Ama ne oldu? Riskimi azalttım. Yani yüklü miktarda para yatıracak arkadaşlar bu seçeneği kullanabilir. Stop'u kullanıyorum. Stop loss'umu kullanıyorum. Yani kripto benim aldığım ortalamalardan %100 aşağı düştüyse stop olsun. Kullanın. Onu burada kullanmayabilirsiniz. Buradaki robot sitelerinde de çalıştırabilirsiniz. Take profit kısmını ben 1 tutuyorum. Hatta daha önceki videolarımı izlediyseniz 0.65'lerde tutuyordum arkadaşlar. Yani 0.65'lerde tutuyorum. Bazen daha karlı olabilir. Kaldıraçlı işlem yapan arkadaşlar bunu daha da aşağı düşürüyorlar. Düşürüp de kullanabilirsiniz. Şimdi arka arkaya 2-3 tane video açacağım kanala. Şimdi önce bir indikatörlerimi özetliyorum. Sonra bu indikatörleri robot sitelerine nasıl bağlayacağımıza dair iki tane daha, belki de bir tane videoda toplarım. Video çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Tamam, yani çünkü çok soru geliyor. Bu divi stratejimiz dimdik ayakta arkadaşlar. Şimdi gelelim Volpin'e. Bu ayarlarla kalsın. Volpin'i de buradan şuradan. Bu arada bu stratejiler çok değerli hocam. Yani çok değerli oldukları için ben bunu kanala %50'lik dilimde katılanlara veriyorum arkadaşlar. Yani 50 TL. 6 aylık süresi. Yani bunu 6 ay boyunca kullanmak istediğinizde 50 TL kaç dolar? 3 dolar mı yapıyor? 2 dolar mı? Yani 2-3 dolarlık bir maliyeti var sizin için. 6 aylık. Yıllık 5 dolara geçmez gibi hesaplayabiliriz şimdi. Yıllık 5 dolar. Yani çok büyük paralar değil. Bence alıp kullanabilirsiniz. Şimdi bakın. Volpin stratejimi açtım. Almış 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 terste kalmış. Şimdi Volpin stratejisinin çalışma mantığı bu değil. Ben bunu kaldıraçlı işlemle işlem yapan arkadaşlar için Manacoin'de çekmiştim. Gidip onun videosuna da bakabilirsiniz arkadaşlar. 1 dakikalık dilimlerde bakın hala dimdik ayakta. Ama kaldıraçlı işlem yapıyorum. 3 kaldıraçlı işlem yapıyorum ben bunda. Hala dimdik ayakta. Yatırdığım para çok kısıtlı miktarda. Hani kaldıraçlı işlem olduğu için çok az işleme girer. Bu arada varsayılan ayarıyla gelmiştir umarım. Evet, varsayılan ayarıyla gelmiş. Bunu da incelersiniz. Bunu kanala katıl butonu yapmadan da benim TradingView'deki sayfamda var arkadaşlar. Yani görebilirsiniz ama robota bağlamak istediğinizde mutlaka kanala katıl yapmanız lazım.
Bu böyle sanki kaldıraçlılarda çalışsın diye yazmıştım zamanında. Bunu gidip bazı arkadaşlar bana gösterdi. Karlılıkları çok yükselmiş ama riskleri de çok yükseliyor. Böyle 10 tane 20 tane coin'de 1 dakikalıkta ayarlamış. Bunda diyor ki işte 3 kaldıraçtan %300 alıyorum. Gerçi bu kaça bölünmüştü? Ama burada da 20'ye bölmüştüm. Yani riski minimize etmek için 20'ye bölüyorum. Arkadaş gelmiş burayı 5'e bölmüş. Yani atıyorum 100 doları var, 20 20 20 bölmüş. Her seferinde 20 dolarlık alım yapıyor. Ama riskini arttırıyor. Bakın 5 kere alım yaptığımda ne oldu? Mana Coin'de bile terste kaldınız. Bakın şu tepedeki yeşil çizgi sizin terste kaldığınızı gösteriyor. Şimdi ben premium üye olduğum için TradingView'e daha eski verileri görüyorum. İşte bazı arkadaşlar eski verileri görmediği için terste kalmadıklarını düşünüyorlar ama hani ne kadar eski veriye sahip olursanız o kadar hani backtestleriniz daha sağlıklı olur. Bakın 5 kere alım yaptırdığınızda terste kalmışız. 6 kere yaptırsaydı arkadaş, bakın 7 kere yaptırsaydı 8, 9. Yani ben bunu Mana'da, yani şundan emin olabilirsiniz. 1,5-2 yıl, yani 2 yıl falan oldu herhalde. 2 yıldır Mana Coin'de hiç terste kalmadım 1 dakikalıkta. Bundan sonra kalabilir miyiz? Evet. Mana'nın CEO'su istifa eder. Ben der ki kapatıyorum Mana Coin'i. Ve ben artık bu piyasada yeterince milleti tırnak içinde kandırdım, dolandırdım deyip kapatabilir mi? Kapatır. Bizim orada 300 dolarımız var. Ne olur? 150 dolarda stop olur, çıkarım ben. Yani paranın yarısı gitti mi? Gitti. Yapacak bir şey var mı? Yok. Ama bugüne kadar kazandıklarım inanın çok fazla. Hani bu Mana Coin'de, Volpin stratejimle. Şimdi bir sonraki videoda hemen bunun arkasına koyacağım. Bu Divi için varsayılan ayarlarla kuracağım arkadaşlar. Şimdi buradaki ayarları değiştirip diğer coinlerde nasıl çalışıyor bakabilirsiniz. Buradaki risk tamamen size ait. Tabii ki riskli sistemler benim stratejim bile olsa para kazandırmayabilir birçok coin'de. Bu bir yıldır kazandırıyor. Bundan önceki 4 yılda kazandırmış backtestlere göre. Bir yıldır da ben kullanıyorum, kazandırdı. Bundan sonraki 5 yıl içinde kazandıracak mı? Soru işareti. Kim bilir? Allah bilir. Kimse bilemez yani. Kimse bilemez arkadaşlar. Kim bilir? İşte bu coin'i yapan adamlar, haftaya biz bu coin'i kapatacağız. Şimdiden malları satalım. Sonra güle güle. Herkese bunu yapabilirler. Ama Bitcoin'de, Ethereum'da, işte BNB'de bunların olacağını, yani şu tepedeki 3 coin'de bunların olacağını düşünmüyorum. Umarım yanılmam. Şimdi bir sonraki videoda bu bot sitelerine nasıl benim stratejiler kurulur bunları göstereceğim arkadaşlar size. Bunlar nerede benim? TradingView şöyle açayım. TradingView'de benim profilime girerseniz arkadaşlar, Trendci Hoca profilime girerseniz şurada komutlar kısmı var.
Bakın burada şurada divi strateji 500 kişi kullanıyor. Volpin short stratejim tamamen ücretsiz arkadaşlar. Şu tamamen ücretsiz. Yani bunun ters çalışan versiyonu. Az önceki Volpin'in long'tu. Bu ters çalışan versiyonu tamamen ücretsiz. Onu alıp kullanabilirsiniz. Bunu da 600 kişi kullanıyor. Kendi stratejimi kendim beğenmemişim. 606 kişi kullanıyor artık arkadaşlar. Yani kullananları göstermiyor bu. Beğenenleri gösteriyor tabii bu arada. Daha fazla kişi de kullanıyor olabilir. Bu long versiyonda çalışıyor. Bir de bizim 15 dakikalık Spear long botumuz var. Hala canavar gibi ama karlılıkları çok düşük arkadaşlar. Hani biz Volpin'de %50 kazanıyorsak bunda %10, %15 kazanıyoruz. Ha, bunda da zarar ettik mi? Etmedik. Daha çok kişi kullanıyor. Belki daha çok sağlamcılar burada olabilir. Bunu bot sitelerinde kullanabilirsiniz. Volpin'in stratejisi tamamen herkese açık arkadaşlar. Hani onu oradan görüp back testlerinden bakıp ha ben buna inandım çalıştırayım diyebilirsiniz. 15 dakikalık az önceki şu Spear Long Bot'un da indikatörü burada arkadaşlar. Bunu da herkese ücretsiz olarak kanalımda yani TradingView sayfamda bulabilirsiniz. Bunu da 2417 kişi kendim de beğeneyim kendimi. Kendi kendini beğenen Megaloman hoca mı? Artık <laughs> ne derseniz onu beğendim. Bu çok sağlam çalışıyor. Tamamen her şey, tamamen kodları bana ait. Bunun kodlarını da kanala üye olanlara, kaç paralık üye olanlara veriyordum. Unuttum tabii. Bir buçuk yıl oldu artık. Kodlarını istiyorsanız çok da önemli değil bence kodları. Kendinize ait bir sistem yazmayacaksanız. Bunun da kodlarını istiyorsanız yine kanala üye olabilirsiniz. Mad Bottom strateji mükemmel çalışıyor. Hala çok iyi çalışan indikatörlerimden biri. Advanced Trend zaten bu beğeni sayısından anlarsınız. Bu da hala mükemmel çalışıyor. Buy Sell Wait bu da çok yani çok iyi olmasa da iyi çalışan indikatörlerden biri. Şunu kullanmazsanız sevinirim. Çok repaint dediğimiz bir özellik var. Sürekli güncellemeniz lazım. Hani bundan önceki hareketlerini takip edebilmeniz için. Kullanımı zor. Hani öyle söyleyeyim. Kendi indikatörlerimin reklamını yapayım size. Kanada'dan bir arkadaşımız var. Bununla çok para kazandığını söylüyor bana. Bir türlü tam iletişime geçemedik. Nasıl çok para kazandı, ne yaptı bilmiyorum inanın. Hani ayarlarını kurcalamak lazım. Ben çok para kazanamadım bundan. Kendi yazdığım indikatörleri de gömüyorum. Şu ikisini inanın Yani hiç kullanmadım şu aralar. Zaten son videoları da açıp bakarsanız şu ikisini kullanacağım kullanacağım dedim ama kullanmadım. Şundan çok memnunlar. Şu son yazdığım stratejiden. Gelen dönütlere göre, feedbacklere göre bakıyorum. Çok memnunlar. Bunu alıp kullanabilirsiniz. Ama bu da herhalde evet kanala üye olanlara özelmiş. Tamam arkadaşlar, şimdi bunları kullanmayı bilenler varsa bundan sonraki videoları izlemeyebilir ama kullanmayı bilmeyenler şimdi çekeceğim iki tane videoyu da takip edebilir. Şimdi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.